Ambulans da geldi.
Sen misin abi? Şoför nerede?
Vallahi bana yeşil yanıyordu, yayaya kırmızı yanıyordu. 3-4 kişi bekliyorlardı burada. Öbürleri beklerken arkadaş atladı yola. Hani yaya kırmızı yandığı halde atladı. Yaya geçidinden de geçmedi. Durum böyle.
Abi biz şimdi ileride çim biçiyorduk. Çim biçerken biz tam ben bıraktım işi. Kafayı bir kaldırdım. Tam buradan vatandaş karşıya geçerken bir baktım köşeden bir vurdu, küt diye yere falan düştü yani. Biz yani o şekil gördüm ben yani şeyi.